Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başındaki yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay ben yalnız o numarayı yine göremedim diyenler için de tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Özgür Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Meslek olarak e-ticaretle uğraşıyorum.
Evet.
Alım, satım, elektronik aletler.
Çok güzel. Kendi pazar yeriniz mi var?
Kendi pazar yerimde.
Çok güzel. Ne kadar iyi yapıyorsunuz. Peki iş dışında?
İş dışında gezmeyi çok severim. Yüzmeyi çok severim.
Aa,
Fırsat buldukça masa tenisi oynuyorum.
bulabiliyor musunuz sıkça?
Yani denk gelmesi lazım.
Peki yüzmeye nereye gidiyorsunuz?
Yüzmeye 3 ay boyunca bulduğum, her deniz bulduğum yerde yüzmeye çalışıyorum yani.
3 ay boyunca. Ha, yazın.
Yazın
Anladım. Peki gezme derken nereleri geziyorsunuz mesela?
ya daha çok Ege tarafını çok beğeniyorum. Ege'de her yeri gezmeye çalışıyorum.
Anladım. Harika. Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi. İnşallah bildiğim yerlerden denk gelir sorular.
İnşallah. Peki yalnız mı geldiniz?
Kız arkadaşımla geldim.
Kız arkadaşınız kim sizin? Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Buradan anneme babama çok selam söylüyorum. Onları çok seviyorum.
Biz de selam gönderiyoruz efendim Özgür Bey'in annesine ve babasına. Peki Özgür Bey, kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi aslında. Bulmaca çözmeyi çok seviyorum.
Harika.
İnşallah bildiğim yerden denk gelirse daha çok mutlu olurum yani.
Tamam, bakacağız şimdi. Yapıştıralım mı, ne yapalım?
Yapıştıralım.
Hadi yapıştıralım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir kimseye yapması veya yapmaması gereken şeyler için söylenen söz. Mevize.
Harf alayım.
Tabii. Yumuşak G. Basit düşünün efendim. Bir kimseye yapması veya yapmaması gereken şeyleri söyleyen söz.
Bir harf daha alabilir miyim?
Bir tane daha aldık. Nasihat.
Öğüt.
Öğüt doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli efendim. Bakalım. Arapça kökenlisi nezir olan sözcüğün Türkçe kökenli karşılığı.
Yazı mı?
Değil. O nesir.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii ki. D. Efendim kurbanlar oluyor.
Adak.
Adak doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz şimdi de. Bakalım nasıl istiyoruz. Birini veya bir şeyi akla getirerek sözünü etmek veya onu düşünmek.
Bahis gibi bahset.
Hay hay. Nasıl şey yapalım?
Bir harf alsam.
Alın hadi. Ne?
Anmak. Anmak.
Anmak doğru cevap. Yine beş harfli Türkçe kökenli tek kelime. Gelsin bakalım soru. Arapça kökenli tedbir sözcüğünün Türkçe kökenli eş anlamlısı. Tedbir.
Önlem. Önlem.
Önlem doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli yine tek kelime. Bakalım soruya. Bir topluluğu oluşturan bireylerin tümü, var olan, bulunan. Eskiden yoklamalarda böyle cevap veriyorduk.
Burada derdik.
Ya da işte onun Arapça kökenlisi.
Bir harf alabilir miyim?
Aldık efendim. Ve burada şu an elimizde değil.
Mevcut.
Mevcut doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim hala. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. İlçeden küçük, köyden büyük, henüz kırsal özelliklerini yitirmemiş yerleşim merkezi.
Kasaba.
Kasaba doğru cevap.
Kasaba.
7 harflilerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım. Yaklaşık olarak sürerliği ömrü 100 yıl olan.
Asırlık.
Asırlık doğru cevap. Özgür Bey 3200 puanla geldik yarışmanın ortasına. Gayet iyiyiz bence. 5 harf kullandık şimdiye kadar. Umarım bundan sonra daha azına ihtiyacınız olur. 2 dakika 13 saniyede süremiz var. Bence her şey yolunda.
İlk iki soru biraz zorladı.
Evet.
Sonrasında daha iyi oldu.
Bence evet, rahatladığımızı düşünüyorum ben de.
Umarım bildiğim yerden geri devam eder.
İnşallah. Devam edelim mi?
Tabii ki.
Edelim. 7 harflerle devam ediyoruz efendim. Türkçe kökenli yine. Gelsin bakalım soru. Çok hafif ve sürekli olarak meydana gelen devinim anlamına gelen bir tabir. Sürekli, çok hafif ve sürekli.
Hareket. Bir harf alsam.
Tabii. Harf.
Harf alayım.
Yine beni havlattı. R. Böyle içimde bir nokta nokta var.
Kıpırtı.
Kıpırtı doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz efendim. Bakalım. Bir araya gelmiş anlamına gelen bir kelime.
Berra.
Bir araya gelmiş yani.
Birlikte.
Evet.
Birlikte.
Yok öyle demeyiz işte. Bunlar ne olmuşlar? Yapışmışlar gibi düşünün.
Bir, birbiri, bir,
Evet. Ay. Evet.
bir araya gelmiş. Bir, birebir.
Barışsever nasıl bir kelime?
Barışsever.
Evet. Yani hani iki ayrı kelime değil o. Nasıl?
Birleşik.
Birleşik doğru cevap.
Teşekkür ederim. <laughs>
Evet, 8 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime <laughs> soruyoruz şimdi de, gelsin bakalım.
Sarısı katılaşacak derecede kaynatılmış yumurtayı ifade eden bir sıfat.
Kayısı.
Değil. Harf alın bence.
Harf alayım.
Çünkü P.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Tek kelime miydi?
Yani birleşik kelime.
Kelime.
L güzel yerden geldi diyebilirim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Z.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. O.
Bilmiyorum.
Alın. Harf alın.
Bir harf daha alayım.
Aldık, bir tane daha aldık. H.
Hazanlop, Hazanlop,
Ne? Hayır hayır, daha basit düşünün ya.
Hazerlop, Hız.
Şimdi yani sarısı da kaynamış böyle o yumurtayı olduğu gibi yiyebilirsiniz yani, dökülmez etmez falan.
Bir harf daha alayım. Vallahi deneyeceğim. Huzurlop, Huzarlop,
Değil. Hayır hayır, anlamlı bir kelime.
ha.
Yani o harflerle mesela yemek için çok uygun. Yani hazırlop doğru cevap.
Hazırlop. Üzgün alkışlıyorduk az kalsın.
Efendim geçtik 9 harflilere. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım nasıl sormuşuz. Kadınlar için erkekleri, erkekler için de kadınları niteleyen bir söz dizisi.
Harf alayım.
Tamam. Kadınlar için erkekleri, erkekler için de kadınları niteliyor. Mesela siz kadınlar sizin için nedir?
Erkek, karşı cins.
Değildir. Karşı cins doğru cevap. Efendim 9 harflilerdeyiz hala. Yine iki kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım nasıl sorduk. Yeni bir ortama girildiğinde karşılayan kişiye cevaben söylenen selamlaşma sözü.
Hoş geldin.
Yok. Sizi ben bize geldiniz, ben hoş geldiniz dedim. Siz cevap.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk doğru cevap. 10 harflerdeyiz. Tek kelime yoksunluk eki var. Bakalım yazık bunun nesi yok acaba? Kendi çıkarını gözetmeden, karşılık beklemeden yapılan davranış.
Beklentisiz.
Ne?
Beklentisiz.
Değil, Arapça kökenli.
Bir harf alayım.
Aldık. Süreye dikkat.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık ve laps diye butona vurduk. Kendinin çıkarını gözetene ne denir? Ay çok yok daha yani daha Arapça kökenlisi.
Bencil.
Çok nokta nokta bir insan.
Çıkarını gözetim.
Ya bu işten benim hiçbir nokta noktam yok.
Karım yok.
Yok.
Menfaatsiz.
Menfaatsiz doğru cevap.
Son soru geliyor. Tek kelime mastarla bitiyor. 6 saniyeniz var. Harf konusunda da fena durumda değiliz. Gelsin bakalım. İki parçayı eğreti olarak seyrek dikişlerle elde dikmek.
Harf alayım. Harf alayım.
Harf aldık, harf aldık.
Seyrek dikişlerle.
İki parçayı eğreti olarak böyle bir
Seyrek dikiş.
elde dikmek. Böyle bir, ne denir ona? Şu an bakın elde dikiyorum sürekli.
Hiç gelmiyor.
Evet.
Hiç gelmiyor.
Yok. Nasıl, nereden şey yapabiliriz? İpucu verebiliriz? Veremeyiz.
Eğreti olarak seyrek dikişle elde etmek.
Verdik zaten. Yani tam böyle tutturmak gibi. Öyle, şimdilik hayır hayır değil.
Düğümlemek.
Nokta nokta atmak da denir.
Latmak. Letmek. Bilmiyorum.
Hay Allah, burada patlanır mı Özgür Bey ya?
Son soruda patladık. T'lemek.
Teyellemek olacaktı.
Bilmiyordum.
Vallahi.
Bilmiyordum, evet. Bilseydim üzülürdüm yani.
Gerçekten. Ya keşke birkaç saniyemiz daha olsaydı da birkaç harf daha alsaydık.
Evet, harf alsaydım iyi olurdu.
Evet. 6500 puan aldık. Özgür Bey, bizim artık bu sezon 6000'lerde hafta finaline gidebildiğimiz puanlar oluyor. O yüzden ne olacağı belli olmaz ama sizin potansiyeliniz daha yüksek. Bunu gördük. Çok tebrik ederim. Harika yarıştınız son soruya kadar.
Teşekkür ederim.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim. Her şey çok iyiydi. Çok ilgiliydi arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Biri 6500 puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın Özgür Bey.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Özgür Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.